Canım ya gerçekten çok sevindim barışmanıza.
Sizde durum ne?
Ay kızım ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Her şey parça parça, her şey flu.
Aa!
Of! Ama içimdeki hissi soruyorsan iyi gibi. Umutluyum yani. Zaten restorana gidiyorum şimdi. Orada anlayacağız bakalım.
Müjdeli haberlerini bekliyorum Peluş'um. Öptüm.
Öptüm.
Bu adam olduğuna emin misin?
Yani annemin tarifine birebir uyuyor. Ayrıca gözü sürekli de üstümüzde.
Yani deden de amma sağlamcı adammış. O evlilik cüzdanını gördükten sonra hala inanmıyorsa pes yani.
Yani sadece onunla kalsa iyi. Ya yüzüklerimizin içine adımızı bile yazdırdım. Da senin yüzüğün nerede?
Ben onu evde unuttum.
Tamam neyse sen zaten aşçısın o yüzden takmasan da olur da şey benimkini görmesi lazım.
Bu arkadaşı inandırmak için başka ne yapmamız lazım?
Yani böyle biraz böyle karı koca gibi davransak yeterli olur. E değil mi ama hadi yüzün gülsün kocacığım.
Değil mi? Yüzüm gülsün.
Gülsün.
Hiç başımızda dert yokmuş gibi.
Rahatsız etmiyorum değil mi? Alyans mı o?
Yok, yok, e, alyans değil.
Yok o düşen alyans mıydı acaba?
Hayır, sen yanlış gördün. Hoş geldin Pelin. Otursana.
Alyanstı o, alyans. Ya sen onu bana mı aldın?
Hadi gel. Pelin sen iyi misin?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.